Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, Ege tuvalete girdi. Benim de tuvaletim gelmişti. Şimdi Ege'yi beş dakika sonra e, alacağız. Ha, beş dakika bile durmadı. E, al Ege. Biraz konuştuk arkadaşlar.
Sen baştan mı başlattın?
Yok.
Ha. Çok kritik. <laughs> Hadi.
Hadi şimdi Roblox'a devam.
Roblox'a devam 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 da devam devam. Uh. <coughs> Aras'ın son durumları. Hadi gelin gidelim. Evet arkadaşlar, burası sizin karneniz nasıl? Karnenizi yorumlara yazmayı unutmayın. Brr. Aras bekle. Sen bana böyle düz bak. Ya bekle, burada güneş var.
Ya zoom yapacağım değil mi?
Evet. Ben hep zoom yaptım ki.
Tamam.
Oğlum çok siyahsın, gel. Aras. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Hık. <laughs> Hık diye gitti. Arkadaşlar Aras hık diye kaybettik. Hadi. Aras bir yerine dur lan.
Kostümü değiştiriyorum. Kostümü değiştiriyorum.
Brr. Hadi.
Çok büyüksün değil mi?
Bana bak sen sadece. Brr. <laughs> Bayağı iyi oldu bak. Videonun başını o yapmayacağım bu ara. Evet. Hadi gelin başlayalım. Bu ara beni daha çok seviyor musun? Aras biz ne yap? Bizim bizim yapma nedenimiz ne? Neden biz bu şeyi yapıyoruz? Neden? Bizim bir amaç belirlememiz lazım değil mi?
Evet.
Ama bu çocuk adam, ama bu çocuk adam genellikle
Oyundan çıkalım. Devam. Uf.
Ne yapıyorsunuz siz?
Bir şey.
Brr. Araç, Aras çayını içerkenki ciddiyeti.
Oyundan çıkar.
<laughs>
Futbol oyunlarına gider.
Su.